Projemize devam ediyoruz. Bugünkü videoda kat kopyalama yapacağız. Projeyi yavaş yavaş modelliyoruz. Zemin kat komple bitirdik. Evet, proje modellerken aşamaları artık biliyoruz. Önce akslarını çiziyoruz. Akslardan sonra kolon perdelerimizi çiziyoruz. Ondan sonra kirişler, ondan sonra döşemeler. Döşemelerde boşluk varsa onu bıraktık, onu bırakıyoruz. Ondan sonra merdivenler, bu şekilde ilerliyoruz. Bugünkü videoda ise kat kopyalama yapacağız. Kat kopyalama, önceki videoda kat genel ayarlar yaptık. Yani detay sekmesine kat genel ayarlar, yani katlarımız yükseklikler verdik, kodlar verdik. Rigid mi değil mi, onu hepsini yaptık. Onu yaptıktan sonra bugünkü videoda ise kat kopyalama yapacağız. Niye? Kat genel ayarların altında kat kopyalama komutu var. Tıklıyoruz. Evet, şimdi açılan pencerede yani hangi katlar kopyalayacağız ana soruyor. Zaten birinci katımız var. Üçüncü kat normale kadar, yani artı asansör dairemiz var. Evet. Şimdi asansör daire, yani o kısmına kopyalamayacağız. Onu ayrı çizeceğiz. Dolayısıyla onu buradan silebiliriz. Onu silme derken o kutucuk işaretini kaldırıyorum. Oraya kadar gitmesi, onu ayrı ayrı bir şekilde çizeceğiz. Ama yine de işaretleyebiliriz. Yani sonra lazım olmayan yerler sileceğiz. Evet dedik. Ondan sonra burada üst katlar seç var. Alt katlar seç, hepsini seç. Yani hepsini seç dediğimiz, yani hepsini seçiyor. Tüm katlar seçiyor. Alt katlar seç dediğimiz, bak gördünüz mü? Bunlar hepsini bıraktı. Üst katlar seç, üst katlar, yani zemin kattan, yani bulunduğumuz kattan itibaren üst katlar seçiliyor. Yani bulunduğumuz kat neydi? Zemin katı. Onu nasıl anlayabiliriz? Önce bu pencereden çıkalım. Hangi katta olduğumuz öğrenmek için yani bu bar tıklıyoruz. Burada tıklıyoruz mouse'un sol tuşuyla. Burada bak bu işaretli. Şu an demek ki bu şu an zemin kattayız.
Evet, zemin kattaki üst katlar neydi? Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat bir tane asansör dairesi, değil mi? Yani üst katlar seç dediğimiz bunlar seçecekler. Alt katlar seç, yani bu zemin kattan, yani bulunduğumuz kattan itibaren alt kat, mesela bodrum varsa bodrum seçecektir. Mesela bodrum yok burada, o yüzden bodrum seçemedik. Diyelim birinci kata gelelim, birinci kata gelelim. Birinci kat zaten bir çizim yok burada. Yani çizim yapmadık ya. Sadece burada ön izleme var da ama çizim yapmadık orada. Yani çizim yapmadık, onu anlamak için yani bunu tıklayınca yani bulduğumuz kat sadece onu gösterecek, onu üç boyutlu. Bunu tıklayalım. Bunu tıklayınca şu an birinci kattayız ya. Bak hiçbir şey olmadığını şu an belli oldu. Sadece bu çizgi mi var? Burada çizgi değil. Evet. Evet. Şimdi bu şekilde burada bir çizgi yok. Bu sadece ön görünüş. Yani bu da bir şey değil. Bak seçmeye çalışıyorum, seçilmiyor. Ön izlemi. Yani iz düşümü diyebiliriz. Şimdi bak bu katlar kat kopyaladıktan sonra buraya geldikten sonra görüyorsun burada bir şeyler olacak yani. Şu an zemin kattayız. Tekrar geliyorum zemin katta. Evet, kat kopyalama komutu ne tıklıyorum. Yani bunlar anladık değil mi? Evet. Şimdi ben hepsini seç. Şu an hepsini seç diyeceğim. Yani üst katlar hepsini seçecek, kopyalayacak. Alt kata geldiğimiz zaman, alt tarafa geldiğimiz zaman eski projeler sil var. Eski projeler sil ne demek? Yani üst katlarda eski objeler, eski proje dedim, eski objeler, kusura bakmayın. Eski objeler sil. Yani üst katlarda eski objeler varsa onu silecek. Yani seçtiğimiz şey kopyalanacak hepsi. Yani burada bunu seçecek olur, bunu seçmezsek de olur. Yalnız, yani ikincisi yalnız aktif çalışma modu objeleri kopyala. Yani bunu nasıl seçebilirsin? Yani yalnız aktif çalışma modu objeler varsa onu kopyalayabilirsin. Ya da sadece seçili objeleri kopyala. Yani burada seçtiğimiz obje sadece bunu kopyala. Yani dedik. Şimdi bunları hepsini seçtikten sonra tamam dedik mi katımız kopyalanır.
Evet. Şimdi bir şey gelmedi değil mi? Niye? Çünkü zemin kattayız. Bir de bunu işaretledik ya. Ondan dolayı sadece bulunduğumuz kat gösteriyor şu an. Diğer katları göstermiyor. Gizli yani. Bunu tekrar tıkladığım zaman diğer katlar gösterecek. Bak gördün mü? Kopyalandı yani. Gördün mü? Bina modelimiz geldi. Evet. Şimdi gördün mü? Burada U perdemiz, yani yangın merdivenimiz, yangın merdiven. Burada ise ana merdiven. Gördün mü? Binamız şekillendi. Evet. Şimdi neyi bahsediyordum? Şimdi diğer katlara gelelim mesela. Önce birinci kat, az önce birinci kat falan tıkladıydık. Yani hiçbir şey yoktu. Şimdi deneyelim. Birinci kat tıklıyorum. Şimdi birinci kata geldik. Yine aynı ikonu tıklıyorum. Sadece birinci kat olduğu katı gösterecek şu an. Evet, içeride de burada bu plan da geldi. Gördün mü? İkinci kata da gelsek aynı şey. Gördün mü? İkinci kat plan, kalıp planı burada. Evet. Üçüncü kat da aynı. Bak, aynı geldi. Planı da burada. Evet. Asansör makine dairesinde de aynı şey. Çünkü ben dedim aynı kopyalarını ama tabii makine daire bu böyle olmayacak. Yani nasıl olacağını sonra onu düzelteceğiz. Evet. Şimdi tekrar zemin kata gelelim. Kat kopyalama bu şekilde. Tüm katlarımızı gösterelim bu ikonuyla. Evet. Evet arkadaşlar. Evet, kat kopyalama bu kadar. Sahada nasıl yaptık onu da göstereceğim. Yani saha şu an bu projeyi uygulanıyor. Uygulamada şu an uygulamaya devam ediyor. Şu an ikinci kattayız. Yani an itibariyle ikinci katın, yani zemin katı bitirdik. Yani birinci kattayız yani. Yani şu an birinci normal kattayız. Bunun döşemesini açıyoruz. Yani tabliyesini açıyoruz. Evet, şimdi sağa gideceğim. Onu göstereceğim size.
Merhaba arkadaşlar. Şu an sahaya gideceğim. Projemiz kontrol edeceğiz. Yerinde zemin katı kabasını bitti. Şu an oraya gidiyoruz. Bakacağız temelden.
Döşemeye kadar temel, kiriş, kolon, perdeler hepsini tek tek kontrol edeceğiz. Yani proje uygulama kısmı ve teori kısmını çakıştıracağız. Evet, eğer hazırsınız hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar, inşaatımız bu. Görüyorsunuz. İçine gireceğiz, bakacağız. Tek tek kolonlar, kirişler inceleyeceğiz. Merdivenler tek tek inceleyeceğiz. Uygulama nasıl oldu, nasıl geçti teorikle beraber çakıştıracağız. Hem daha iyi anlama açısından önemli. Görüyorsunuz zemin katı bitti zaten. Şu an birinci normal kattayız. Birinci normal katının tablesini de çakılıyor. Evet, şimdi tuğlamız da geldi. Gördünüz, tuğlayı da vurulacak zemin katını. Evet, şimdi bu kolonu görüyorsunuz. Bu kolonu bizim 40'a 142 kolon. Bu perdeler, bu U perde bizim birinci yangın merdiven. Öteki de ta diğer taraftan. Bu perdemiz görüyorsun, fark ettiyse projede bu ana giriş. Ana giriş burada merdiven olacak bu kısmına. Evet. Şimdi birinci yangın merdivene bakalım. Birinci yangın merdivenimiz. Oraya doğru gidelim. Bakalım. Birinci yangın merdivenimiz. Görüyorsunuz kalıplar hepsini sökülmedi daha. Bu birinci yangın merdivenimiz. Bu kolonlar hepsi, bu kolonlar, bu sıradaki kolonlar hepsi 40'a 140'lik kolon. Ya 40'a 80, 40'a 80'lik kolonlar. Bu sıradaki koridor. Bütün boyunca bu koridor yani. Bunlar da hepsi 40'a 80'lik kolonlar. Evet, bu şekilde. Başka kirişlerimiz görüyorsunuz. Kirişlerimiz burada mermer konuldu yani paspay diye. Kirişlerimiz kaça kaç idi? 60'a 40 yani çoğu var ama perdeye bağlı olan kirişler 30'luk oldu. 30 30 60 mesela bu. Bu perdeyle bağlamış kaşıklık oluşmasın diye. Bu direkt 30'a aldık. Başka bu ana merdivenimiz. Ana merdivenimiz bu. Kalıbı da hepsini sökülmedi daha. Bu ana merdivenimiz. Evet. Görüyorsunuz bu asansörümüz, asansör çukurumuz. Evet. Asansör perdemiz görüyorsunuz. 30'a 180'lik perde. Başka ikinci yangın merdivene doğru gidelim. Onu da bakalım.
İkinci yangın merdivenimiz bu. İkinci yangın merdivenimiz, o da kalıbını, merdiven kalıbı hepsini sökülmedi daha. Evet, bu kaça kaç kolonumuz, Kirka 120'lik kolonumuz bu. Evet, görüyorsun yani inşaat genel olarak bu. 30 Ağustos Ortaokulu Kütahya. Evet, projemiz bu. Kirişler gayet iyi görünüyor. Betonlarımız da gayet iyi çıktı. Evet arkadaşlar, birinci kat tabya üstüne çıktık. Görüyorsunuz kar yağıyor. Kirişlerimiz, bak karlar aldık. Yani bu da önemli olan, burada karlar, kirişlerimiz doluyor da. Yani şantiye işlerde böyle olaylar oluyor. Bugün iş olmadı, ustalarımız gelemedi. Kardan dolayı tabi bu demir işleri tamamlaması lazım. Fakat hava şartlarından dolayı işi biraz gecikiyor. Tabi insanoğlu alan işine karışmaz. Allah'tan gelen şeylerdir. İnşallah hayırlısı olur. Bu hava şartlar iyi geçecek. İşlerimiz sağ salimle devam edeceğiz. Evet, genel olarak şantiyemiz bu. 30 Ağustos Ortaokulu şantiyesi. Bugün tarihi de 31 Aralık 2025 tarihten itibaren bu videoyu çekiyorum. Şantiyemiz bayağı büyük bir alan var. Görüyorsunuz.